Dünya üzerinde sıcaklık, kuraklık, buzullar, denizler, yükselti ve aşırı yağış yerleşmeleri sınırlandırır. Buna göre haritada numaralandırılmış alanlardan hangilerinde yerleşmelerin daha seyrek olduğu söylenebilir? Bir numaralı alanda Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyılarında sanayileşme fazla, iklim uygun. Bu nedenle burası sık nüfuslu. iki numaralı alanda sıcaklık ve nemlilik ve bunun yanında bitki örtüsünün gür olması sebebiyle nüfus daha seyrektir. üç numaralı alan çöl ki Victoria gibi çöllerimiz var. Sıcaklık ve kuraklık fazla, su kaynaklarının yetersizliği yine nüfusun seyrek olduğu alanlardan birisidir. dört numarada ise özellikle yoğun nüfuslu alanlar arasında sayıldığı için özellikle Çin gibi ülkeler, Kore gibi ülkelerde nüfus daha yoğun bir şekilde karşımıza çıkmaktadır bu kıyı kesiminde. O yüzden seyrek olanı aradığımız için iki ve üç, yani tropikal iklimin görüldüğü iki, çöl ikliminin görüldüğü üç de doğru cevabımız oldu. C şıkkı olarak değerlendirmiş olduk. Türkiye dünyanın en eski yerleşim alanlarından biri olarak kabul edilmektedir. Aşağıdaki faktörlerden hangisi bu durum üzerinde etkili olmamıştır? Bu alanda, özellikle Türkiye'nin bulunduğu alanda toprakların verimli olması, bunun yanında ana ulaşım yolları e, üzerinde bulunan birçok alan, ticaret yolları üzerinde birçok bulunan alanın yer alması, su kaynaklarının bol olması, uygun iklim koşulları, özellikle ılıman iklim koşullarının görülmesi Türkiye'de eski yerleşimlerin ya da günümüzde de yine tercih edilmesinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ancak ortalama yükseltisi fazla olan yerlerde sıcaklık ortalaması düştüğü için e, özellikle yerleşme açısından uygun koşullar oluşmayabilir. O yüzden burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.